İnsanoğlu hala gerçek yüzlerinin farkına varmadı. Umutlular, hayata pozitif bakmaya çalışıyorlar. Karar verdiklerini ve adil bir toplumda yaşadıklarını düşünmek istiyorlar. Ama anlamadıkları bir gerçek var. Bu toplum adil değil. Hiçbir zaman da olmadı. Dünya bir avuç insanın kontrolünde. Biz ise o bazılarının bir kölesiyiz. Fakat ben bu duruma bir son vereceğim. Sizleri izliyorum insanoğlu. Sizleri tepeden tırnağa süzüyorum. Ve çok yakında harekete geçeceğim. Ben kim miyim? <laughs> Çok yakında göreceksiniz. Demonic Kedi.
Demonic Kedi çantaları. Şimdi mağazalarınızda. Hemen sipariş verin ve bu coşkuya siz de katılın. Demonic Kedi çantaları. Şimdi mağazalarınızda. Hemen sipariş verin ve bu coşkuya siz de katılın. Demonic Kedi çantaları. Sevilen film karakteri Demonic Kedi artık çocuklarınızın çantalarında. Okulda, işte, evde. İstediğiniz her yere Demonic Kedi çantanızla gidin. Haydi çocuklar.
Demonic kedi çantası anne. İşte orada. Onu istiyorum. İstiyorum anne. İstiyorum.
Sadece yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz liraya.
Demonic Kedi. Dünyayı ele geçirme planımda ilk aşama hazır. Her şey isteğime uygun gidiyor. Tüm dünya kölem olacak. Ama önce biraz uyumam gerek. Azıcık kestirsem yeter. Demonic Kedi. Demonic Kedi. Demonic Kedi. Demonic Kedi.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.